Birlikte süreci ve takvimi konuşalım. Ee, değerli bir bilim insanı bizimle birlikte olacak. Profesör Doktor Vefik ARICA. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Cüneyt Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Hocam e, aşılar geldi. Beklenen aşılar tabii üç, üç buçuk milyon e, ilk parti. Tabii ağırlıklı olarak şunu anlıyoruz bakanın da açıklamalarından.
Evet.
Öncelik sağlık çalışanlarının, yani sağlık çalışanları üzerinde bu çift doz denenecek. Ki şu anda Türkiye'de bildiğim kadarıyla bir milyon üzerinde sağlık çalışanı var değil mi? Özel ve devlette e, bir milyon üzerinde sağlık çalışanı var.
Doğrudur.
Tabii öncelik onların, çünkü en ön cephede onlar mücadele ediyorlar şu an itibariyle. E, takvim nasıl acaba belirlenir hocam? Yani sağlık çalışanları dedik ama e, vatandaşlar dediğimiz risk grubuna dahil olanlar, e, Şubat Mart'ı mı göreceğiz biz bu e, süreci?
Yani şöyle, bugün itibariyle tabii depolara indi ve ortalama on dört ile yirmi bir, yirmi bir gün arasında, yani iki ile üç hafta arasında bir e, değerlendirme süreci var. Sağlık Bakanlığı'nda e, herhangi bir e, sıkıntı yaşamış mı uçakta veya uçaktan sonra bizlere vurulana kadarki olan dönemde herhangi bir ısı kaybı olacak mı diye barkodlama sistemi yapılıyor. Onlar ortalama on dört ile yirmi bir gün sürebiliyor. Tabii tarihi vermek bazen e, sıkıntı yaratabiliyor. O yüzden hani on dört ile yirmi bir gün diyorum ben açıkçası. Bu ocağın ortaları gibi başlayacak. Öncelikle bir milyon yüz civarında bir sağlık çalışanı, sağlık ordusu var. Tabii bunlara son sınıf tıp fakültesi öğrencileri, stajyer öğrenciler gibi e, öğrenciler katıldı. Bunun dışında